Tospi'yi alt yolda buldum. Şunu koyup geliyorum. Ee, alt yolda buldum. Şuralar iyi ya. Tamam mı bulun benim? Az kaldı, az kaldı. Şuralara bırakayım ben seni. Şehirden ne kadar uzakta o kadar iyi, tamam mı? Korkma. Şu ağacın oraya bırakayım. Allah'ım sana yardım etsin güzelim. Ama burası senin için daha iyi, tamam mı? Hadi. Kendine iyi bak tatlım. İyi, Tospi'yi bıraktık. Allah karşıma çıkardı ya. Şehirden ne kadar uzakta o kadar iyi ya. Çok üzülüyorum tospiklere. Bir de eş aramaları gerekiyor. Ya perişanlar ya. Üreme için eş araması gerekiyor. Uzun mesafeler kat ediyor. Nereden eş bulacak şehir içinde? Her şeyi mahveden biziz ya. Pis, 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 pis. Gel güzelim gel. <laughs> Pis, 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 pis. Gel bakayım gel. Selam mı veriyorsun? Prensesim iyi hırpalamışlar ya. Erkekler kuduruklar. Benim narin prensesi. Sen koku yaydın mı ki? Hiç beklemiyordum. Yavaş. Zaten şu baykuş tam kuduruk. Ne yaptın Asil? İki kuduruk erkek. Hırpaladılar mı seni? Bu daha küçücük. Gelin mama yiyelim. Ya bırak benim prensesimi ya. Efendi olun ya. Kuduruk işte, kuduruk. Hırpalanmış ya üstü falan şey. Benim prensesim doğum mu yapacak? Hiç inanamıyorum. Bir karnını bir doyursun. Şu vahşi de doğru doğuracak. Daha çok buralarda görmeye başladım hamile olunca. Gel. Ne oldu ya? Kuduruk işte. Gel. Pis, pis, pis. Gel balım. Üstüne atlıyor kuduruk baykuş. <laughs> Ne yaptın? Benim kankim sevilmek ister. Benim prensesim minik daha ya. Ne yaptın kanki?
Çok kuduruktan bu erkekler. Laftan anlamıyorlar. Bir rahat bırakın ya. İkisi birden arkaya geçti ya. Kuduruklar. <laughs> Hiç kıyamam ben sana, kıyamam. Balım balım. Kuduruk erkekler değil mi? Prensesim bırakın ya. Kaç erkek prensesin peşine geldi. O benim fit prensesim. Değil mi prenses? Vahşinin karnı iyice şişmiş. <laughs> Bir gariban kedi vardı ya. İnşallah buralarda takılır. Yani perişandı belli. Başka yerden gelmiş. Buralarda olursa iyi olur. Şu an görmedim ama. Takışmayın. O kadar dağıtıyorum, yayıyorum. İnşallah o kediyi görürüm. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Kankişler yesin. <laughs> Çık sen de çık, bunun yeme içmeyle alakası yok. Dişi ta uç tahtaya saklamak zorunda kalmış. Üç tane erkek civarında. Pis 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 pis. Canavarlar. Ne yaptın? Minik ponçik gel mama yiyelim. Minik ponçik karnını doyursun.
Onun kardeşi mi bu? Bunlar kardeş mi?
O az önceki bunun kardeşi diye biliyorum. Gel. Sen de doyur. Hadi geç sen de şu uçtan başla. Uzunlamasına yaydım. Bal küpleri. Geç mama burada. Pis, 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 pis. Geç. Burada hadi. Hadi bal. Gel hadi orada işte. Sol yap, sol yap, sol yap. Hadi ben mamanın bu tarafına geçiyorum hadi. Hadi. Dip. Hadi. Yok bu <laughs> peşimden geliyor. Mamanın iyice dibine geldim hadi. Tamam. Afiyet olsun. Ben bunu yeni gördüm.
İnsancıl ama.
Evet evet. Köylerden getirip atıyorlar. Afiyet olsun. <laughs> Gel mama yiyelim. Bırak çöpü gel. Pis, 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 pis. Çöpte ne işiniz var? Çık hadi. Orada mama. Tontişko. Korkma korkma. Şey geçti, araç geçti. Yarış yapar gibi geçiyorlar. Başta gelenler de oldu. Şu da orada yiyor. Üç ayrı yere koydum hadi. Tontişkolar. Araba seslerinden korkmayın, tamam mı? Şu biraz korkak. Yavaş sürün biraz. Bir ponçik geldi. Gel sana da şuraya bir yere koyayım gel. Minik ponçik yumuldu buraya. Siz de buraya. <laughs> Hemen buradaymış, çağırdım. Bir anda çıktı. Burayı geri dönüşüm şey mi yapmışlar ya? Gelsene, keyif yapıyor orada. Ne yaptınız? Gel hadi gel. Bakışlara bak, bakışlara. Mama koyalım. Hadi geç. Geç sen de geç. Mamişko yiyin hadi.
Tontişkolar. Ya en çok aklım bu kedilerde ya. Şimdi yaşlı kadın ilgileniyor. Allah uzun ömür versin ama bir ölüm durumunda bu kediler ne olacak ya? Oralarda da var hep sağda solda. Nasıl olacak bilmiyorum. Aklım hep bunlarda. Hepimiz için yani bir anda ölüm olabilir de. İnsan endişe ediyor. Ölecek olsam aklım hep kedilerde. Akşamlarda orada geçiriyorlar. Vallahi ya. Bak su içiyor su. Garip. Ah, yaşlı kadın ilgileniyor ama işte. Sağ olsun da. Kankim kaç gündür görmüyorum seni. Neredesin kaç gündür? Çok merak ettim ben seni. Kıyamam ben sana. Başına bir şey geldi sandım. Benim kankiş kedim ne yapıyor? Yavrular iyi mi? Doğurdu bu da buralara bir yere. Ayaklarını falan hep şey. İspas gibi. Mamiş yiyelim mi? Annelik zor değil mi? Dur ben mama koyayım sana bir dur. <laughs> Dur. Hadi afiyet olsun bal.